Dinimizde eksiklik fazlalık yoktur. Sual: Dinde reform yani bazı değişiklikler yapmak gerekmez mi? Cevap: Dinimiz yeni inmedi. Dinimizde eksiklik fazlalık yoktur. Bu bakımdan asla reforma ihtiyacı yoktur. Reforma ihtiyaç olan din olamaz. Haşa Allah noksan göndermiş demektir. Bu bakımdan dine yeni bir şey ilave etmek veya çıkarmak dini bozmak olur. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bazıları yapacağı değişiklikle dini düzelteceğini zannediyorlar. Dinin noksanlığını tamamlayacaklarını iddia ediyorlar. Halbuki din noksan değildir. Kur'an-ı Kerim'de bugün sizin için dininizi ikmal eyledim, üzerinize olan nimetimi tamamladım, size din olarak İslamiyet'i vermekle razı oldum buyuruldu. Dini noksan sanıp tamamlamaya, reform yapmaya çalışmak bu ayeti inkar olur. Bugün etiketlisi etiketsizi her reformcu, din yeni inmiş gibi, üstelik haşa bunlara inmiş gibi ahkam kesiyorlar. Yalnız Kur'an diyerek herkesi Kur'an'dan anladığıyla amel etmeye teşvik ediyorlar. Peygamberimizi kabul etmeyen Kur'an'dan başka şey, hadis, madis, fıkıh, mıkıh kabul etmem diyen nasıl Müslüman olabilir? Böyle iman, böyle Müslüman olur mu? Kur'an kime geldi? Kur'an'ı kim açıkladı? Kur'an'ın muhatabı kim? Gelecekten haber veren hadis-i şeriflerden ikisi şöyledir. Bir zaman gelir, beni yalanlayanlar çıkar. Hadisi bırak, Kur'an'a bak derler. Allah'ın kitabının dışında uyacağımız bir şey tanımıyorum diyenler çıkar. Bugün bidat ehli olan kişiler, peygamber postacıydı. Kur'an'ı getirince vazifesi bitti. Onun açıklamasına gerek yoktur diyorlar. Halbuki Allahü Teala Resulüne ve onun açıklamasına uyulması gerektiğini bildiriyor. Bu konudaki ayet-i kerimelerden bazılarının mealleri şöyledir. İhtilafa düşülen şeyleri açıklayasın diye bu kitabı sana indirdik. Nahl suresi 64. ayeti. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. ayeti. Allah ve Resulüne itaat eden en büyük kurtuluşa ermiştir. Ahzab suresi 71. ayeti. Resulüm de ki, bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran suresi 31. ayeti. O kendisine vahyedilenden başkasını söylemez. Necm suresi 4. ayeti. Ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf suresi 158. ayeti. Peygamberin verdiğini alın, yasak ettiğinden sakının. Haşr suresi 7. ayeti.
Allah'a ve Resulüne karşı gelen kafirler için Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Enfal Suresi 13. ayeti. Allah'ın yoluyla peygamberlerin yolunu farklı göstermek isteyenler kafirdir. Nisa Suresi 150. ayeti. De ki Allah'a ve peygambere uyun. Eğer uymayıp yüz çevirirlerse kafir olurlar, Allah da kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi 32. ayeti. O ümmi peygamber temiz şeyleri helal, pis, çirkin şeyleri haram kılar. Araf Suresi 157. ayeti. Demek ki Resulü de haram etme yetkisine sahiptir. Bir hadis-i şerifte buyruluyor ki, peygamberin haram kılması, Allah'ın haram kılması gibidir. Görüldüğü gibi Resulullah'a ve Kur'an-ı Kerim'in açıklaması olan hadis-i şeriflere uymak çok önemlidir. Sünnet, hadis-i şerifler olmasaydı, namazların kaç rekat olduğu ve nasıl kılınacağı, zekat, orucun, haccın farzları, hukuk bilgileri bilinemezdi. Yani hiç kimse bunları Kur'an-ı Kerim'den çıkaramazdı. Şu halde Kur'an'ı anlamak için onun açıklaması olan hadis-i şeriflere ihtiyaç vardır. Hadis-i şerifleri de anlamak için alimlere ihtiyaç vardır. Herkes Kur'an'ı anlayabilseydi, o zaman peygambere ne lüzum kalırdı? Eğer herkes Kur'an-ı Kerim'i doğru anlasaydı, 72 sapık fırka meydana çıkmazdı. Zamanla değişen adetlerdir. Din zamanla değişmez. Din düşmanlarının oyunlarına gelmemelidir. Dini biz mi kurduk da değiştirmeye yetkimiz olsun? Dünya kanunlarını bile kim yapmışsa yine aynı kimseler değiştirmiyor mu? Millet meclisi koymuşsa yine aynı meclisin değiştirmesi gerekir. Herkese bu değiştirme hakkını vermiyorlar. Herkes dini değiştirirse ortaya insan sayısı kadar din çıkar. Artık bu değişik şekillere de din denmez, felsefe denir. Felsefi düşünceler hiçbir zaman kesinlik taşımaz. Din bilgisi ise kesindir, tartışılmaz. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne iman edin. Araf suresi 158. ayeti. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Enfal suresi 20. ayeti. De ki ey insanlar, ben Allah'ın hepiniz için gönderdiği Resulüyüm. Araf suresi 158. ayeti. Aralarında hüküm verilmek üzere Allah'a ve peygambere çağrıldıkları vakit müminler işittik, itaat ettik derler. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Nur suresi 51. ayeti. Allah ve Resulü bir işte hüküm verince artık inanmış kadın ve erkeğe o işi kendi isteğine göre tercih etme, seçme hakkı kalmaz. Ahzab suresi 36. ayeti.
Dini yenilemek gerekir mi? Sual. Bazıları her asırda bir alim çıkar, dini yeniler hadisinin, dinde reformun gerektiğini gösterdiğini söylüyorlar. Her asırda gelen alim dinin neyini yeniler? Cevap. Reform Fransızca bir kelimedir. Yeniden şekil verme, eski haline döndürme, bozuklukları, kötülükleri düzeltmek için yapılan ıslahat demektir. Bu manalara göre dinde reform üçe ayrılır. 1. Cahiller ve din düşmanları tarafından Müslümanlar arasına sokulmuş olan hurafeleri, bid'atleri, yanlış inançları düzeltme işidir. Dine bir şey ilave etmeden eski haline döndürmek demektir. Bunları yapan büyük alimlere müceddit denir. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali ve dört mezhebin imamları birer müceddit alimdir. Rahmetullahi aleyhim. Bu büyük alimlerin geleceğini Peygamber Efendimiz müjdelemiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, alimler peygamberlerin varisleridir. Ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Bu büyük alimlere reformcu değil, müceddit denir. 2. Dinde reform yapmaya kalkanların ikinci kısmı ise, ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden kendi kısa akıllarına göre mana çıkaran ve ehli sünnet alimlerinden ayrılanlardır. Bunlara bid'at veya dalalet fırkaları denir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ümmetim 73 fırkaya ayrılır. Bunlardan 72'si cehenneme gider, birisi doğru inanış sebebiyle cehenneme girmez. Cehennemden kurtulacak olan fırka, ehli sünnet vel cemaattir. Bugün bilhassa Mısır, Suriye gibi yerlerde Mason Abduh'un yolundan giden, kendilerini müceddit ve müçtehit olarak tanıtan sapıklar çoktur. Bunların kitapları çok zararlıdır. 3. Dinde reform yapmak isteyenlerin üçüncü kısmı sinsi İslam düşmanlarıdır. Bunlar Müslüman görünerek dini ıslah ediyoruz, ana kaynaklara iniyoruz, kitap ve sünnete sarılmalıyız diyerek ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere kasten yanlış mana veren kimselerdir. İster bunlar gibi kasti olsun, isterse cehaletleri sebebiyle Kur'an-ı Kerim'e yanlış mana veren kimseler dinden çıkar. Mektubat-ı Rabbani'deki hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'den kendi aklıyla, kendi düşüncesi ve bilgisiyle mana çıkaran kafirdir buyuruldu. Bunun için ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından nakil yapmayan kimselerin yazdığı kitaplar çok zararlıdır. İnsanları felakete sürükler.